Bir Türk, iki Japon, bir Filipinli sabahın 5'inde kalktık. Neden mi? Çünkü Kamakura'ya tatile gidiyoruz. Japonya'da yıl sonunun yaklaşmasıyla okulum semester'a girdi. Biz de bu fırsatı değerlendirip bir yerlere gidelim dedik. Ve ilk durak olarak Kamakura'yı seçtim. Peki ya neden Kamakura'yı seçtim? Kamakura tarihiyle ünlü bir şehir. Şehir 1180 yılında kurulmuş ve o zamandan pek çok tarihi yapı barındırıyor. Mesela plajları çok güzel. Her ne kadar kış ayında olsak da Türkiye'nin İzmir ilinde büyümüş biri olarak deniz görmeden yaşamak bana göre değil. Bu yüzden buraya gelmişken plaja gitmemiz kesinlikle gerekiyordu. Ve objektif şekilde bakacak olursak buraya gelmemizin sebeplerinden biri de Tokyo'ya yakın olmasıydı tabii ki de. Bir saat kadar araba yolculuğuyla rahatlıkla gidilebiliyor Kamakura'ya. Buradan sonra da Fujiyoshida'ya gideceğiz ama o sonraki videonun konusu. Yolculuğa kahvaltı ve kahve için kısa bir ara veriyoruz. Ne alacağımı bilemediğim için basit bir atıştırmalık olarak onigiri alıyorum. Ito neye bakıyor derken Ito'yu Pokemon kartı bağımlılığına kaptırıyoruz. Belki bu tatil yolculuğu ona şanslı gelir ve güzel bir şeyler çıkartır. Hangisi güzel bilmiyorum. Ito şimdi kartların değerli olup olmadığını kontrol ediyor ama görünüşe göre pek de değerli değilmiş. Kartların değerli olmadığını fark edince bana verdi. Benim için maddi değeri önemli olmadığı için memnun oldum. Şu an o kadar çok kartım var ki bir deste yapıp oynayabilirim bile. <laughs> Kahvelerimizi aldık, kahvaltımızı yaptık. Yolculuğa devam ediyoruz. Bu arada James kahvesini döktü ve uzun süre üstüne oturdu. Bu yüzden tüm gün boyunca götü kahveli gezecek.
はい、鎌倉市に入ったよ。鎌倉シティ。
Ve Kamakura'ya ulaştık. Arabayı park ettikten sonra Çin Çin Densha gördük. Bildiğin tramvay fakat Çin Çin Japonca'da pipi anlamına geldiği için Çin Çin Densha ismi bana çok komik geliyor. Bu manzara, bu sahne bir yerlerden tanıdık geldi mi? Slam Dunk 1. openingindeki ikonik sahne.
揺るがない Crazy for you 君が好きだと叫びたい。明日を変えてみよう。凍りついてく時をぶち壊したい。君が好きだ。
Önümüzde dar bir yol ve yolun uzandığı yer okyanus. Gerçekten muazzam bir görüntü. Türkiye'deki denize çıkan plaj sokaklarını severim ama bunun verdiği his gerçekten farklı. Kamakura'da gün doğumu. Güneş okyanusun üzerinden yükseliyor ve hava yaklaşık 0 derecelerde olsa bile güneş ışığı ve verdiği his içimizi sıcacık yapıyor. Böyle bir görüntü karşısında üşümek imkansız gibi hissettiriyor.
Buradaki abiler, ablalar için de öyle olsa gerek ki bu havada sörf yapmaya plaja geliyorlar. Onları gördükçe bu kıyafetlerle üşüyor gibi hissediyorum. Fakat gerçekten hayatın tadını çıkartıyorlar bence. Hayatı istediğin gibi zamanına göre yaşamak. Bir şeyi ne zaman istiyorsan o zaman yapmak. Beklememek en özgür hissettiren şeylerden biri olsa gerek. Okyanusu ilk gördüğümde çekmeyi istediğim bir video vardı. Fakat unuttum. Size bir ipucu vereyim. Shingeki no Kyojin.
向こうにいる敵全部殺せば俺たち自由にな。
Okyanusu görünce dibim düşmüş olsa gerek ki rollenmek aklıma dahi gelmemiş. James'in eline verdim kamerayı, beni çekmesini istedim. Fakat ne kadar kötü bir oyuncu olduğumu görebiliyorsunuz. James videomu çekiyor, Ito ise fotoğrafımı. Kendimi süperstar gibi hissediyorum. Shingeki no Kyojin videosunu çekmemiş olsak da grup fotoğrafı için çok güzel bir poz geldi aklımıza. Bunlar çekildiğimiz fotoğraflardan bazıları. Ama asıl güzel olan bence bu. One Piece fanlarına buradan selam olsun. Bu kadar okyanus romantizmi yaptıktan sonra ilk durağımız için yürümeye başlıyoruz. İlk durağımız Kamakura Daibutsu. Kamakura Daibutsu'yu Japonya ve kültürüyle ilgilenen çoğu kişi görmüştür diye düşünüyorum. Daibutsu'ya doğru giderken şehrin estetik tarihi yapısının tadını çıkarırken bir yandan da sohbet ederek ilerliyoruz. Burada James'in kameramanlık yeteneklerini övüyorum ki videomu çekmekten şikayet etmesin ve videoya devam etsin. Yürümeye devam ederken sörf yapmaya giden o kadar çok insan gördük ki aileler çocuklarını dahi almış. Ailecek sörf yapmaya gidiyorlar. Sabahın 6.30'unda. Burada yürürken öyle huzurlu hissediyorum ki sanki tüm ömrümü burada geçirebilirmişim gibi. Şehrin turistik olmasına rağmen sahip olduğu sessizliği, tarihi Japon evleri, okyanusun tuzlu kokusu ve ferahlığı. Sanki şehirde değil de bir köyde, kırsalda gibi hissetmeme sebep oluyor. Bu kadar merkezi bir yerken bir yandan da böyle temiz hissedebildiğim için Japonya'yı seviyorum. Derken bir anda trenin geldiğini duydum. Hemen bir havalı anım olsun diye koşarak poz vermeye gittim. Ayaküstü bir tapınağa rastladık. İçeri girmekten de hiç çekinmeden daldık içeriye. Adı Shugenji Tapınağı'ymış. Daibutsu'ya gitmeden önce kısa bir ön gösterim oldu bizim için. Tapınağın içerisinde sunak gibi eşyalar var. Ama ne olduğunu bilmesem de göstermeden geçmeyelim. Ito yine paparazzi gibi fotoğrafımı çekiyor. Küçük Japon balıkları olan küçük bir su birikintisi. Böyle bir ortam yaşamın devam etmesine engel olamıyor. İlk durağımıza vardık. Kapıda ise bizi Nyozo adı verilen tapınak koruyucuları karşılıyor. İlk başta Raijin ve Fujin sanmıştım oysa.
Burada Jun, Nyozo ile aynı pozu veriyor. Geldiğimiz için hepimiz çok heyecanlıyız. İçeriye girerken bilet almamız gerekiyor. Bilet ise 300 yen. Bilet bu şekilde. Şu ana kadar gördüğüm en havalı bilet olabilir. Minimalist ve amacına uygun. Bunu saklamak istiyorum. Girişte bu şekilde su akan bir çeşme var. Daha önceden gittiğim Meiji Tapınağı'ndaki gibi girmeden temizlenmek için mi kullanılıyor diye sordum. Ama herhangi bir amacı olmadığını söylediler. Turistler için de kocaman yazmışlar. İçmeyin diye. Ah, Daibutsu. Bu anın gelmesini o kadar zaman bekledim ki ilk tanışmam 2018'de ukiyo-e çizmeye başlamamla olmuştu. O zamanlar ukiyo-e pratik yaparken Daibutsu'nun ukiyo-e eserini görmüştüm ve nutkum tutulmuştu. Sonrasında araştırdığımda ise aslında gerçek bir yapı olduğunu öğrenmiştim. O gün bugündür buraya gelmek istiyor ve canlı şekilde gözlerimle görmek istiyordum. Büyüklüğü muazzam. Yanında ufacık hissettiriyor insana. Detaylarıyla ise tarihi iliklerime işliyor ve tamamen bronz bir heykel olduğunu da söylemeden geçmeyeyim. Daibutsu'nun önünde ise bu şekilde bir tütsü kazanı var. İçinde birçok tütsü yanıyor. Ne olduğunu sorduğumda ise buradan gelen dumanı üstüme sinmesini sağlayıp içime çekersem temizleneceğimi söylediler. Bu da böyle bir inanış demek ki deyip çektim içime içime. Az daha kafamı sokacaktım. Biraz fotoğraf çekilme seansı, biraz havalı yürümece derken sonbahardan kalma ağaç radarıma takılıyor. Hepimiz sırayla burada fotoğraf ve video çekiliyoruz. Çünkü sarı yaprakların büyüleyiciliği ve romantizmi görmezden gelinemez. Daibutsu'nun yanında bir adet dükkan vardı burada. Daibutsu'nun akla gelebilecek her türlü formunun hediyelik eşya ve yiyecek olarak satıyorlardı. Bunlara bakınırken tanıdık bir eser çarptı gözüme. Aha, sanırım ukiyo-e çizmeyi özledim. Daibutsu'nun girişinde ise önceden görmediğim bir dükkana rastladım. Resmen her türlü gerçek silah ve zırh bulunuyordu. Bunu görünce dibi düşmeyen erkek yoktur herhalde. Daibutsu'yu bitirdiğimize göre sıradaki durağımız Hasedera Tapınağı. Fakat şimdiden söylemeliyim ki içeriye girmiyoruz. Çünkü girebileceğimiz o kadar ücretsiz tapınak varken 400 yen verip de içeriye girmeye gerek yok dedi Japon arkadaşlarımız. Ben de hak verdim gibi ama bir daha geldiğimde kesin gireceğim. Çünkü mimari yapısı diğer tapınaklardan daha farklı. Bu yüzden de yakından incelemek istiyorum. Önünde biraz fotoğraf çekildikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise Hachimangu Shrine. Saat ilerledikçe insan yoğunluğu ve trafik artmaya başladı. Turistik bir yer olduğunu yavaş yavaş hissediyorum gibi. Hachimangu'ya doğru gelirken bizi böyle devasa bir kapı karşılıyor. Her ne kadar çok basit olsa da Benim çok hoşuma gidiyor bu kapıların tasarımları. İçeriye doğru girerken ise bakımlı Japon ağaçları ve gölet görüyoruz. Bu shrine'ın bölgesi doğayla iç içe. Bu da benim burayı daha çok sevmem için sebep veriyor. Burada güzel bir bölge görüyoruz ama oraya çıkarken bakacağız. Aileler çocuklarını belli yaşlara geldiğinde hafta sonu tapınağa gidip geleneksel kıyafetlerle fotoğraf çektiriyor. Bu shrine'ın çevresinde seyyar satıcılar yer edinmiş. Kültürel yiyecek satıyorlar. Bu arada ekibe iki tane küfür öğrettim. Biri Türkçe, biri Çince. Sürekli onları söyleyerek yürüyorlar. Ama tabii ki buraları videoya eklemiyorum. <laughs> Tapınağın bölgesinde yavaş yavaş adımlar atarak ilerliyoruz. Etrafı izliyor, görüyor ve anın tadını çıkartıyoruz. Öyle hoş bir atmosfer var ki mutsuz olan insanı bile mutlu edecek bir enerjisi olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de bu videoyu izlerken biraz olsa bile hissedebiliyorsunuzdur. Kayıt dışında omikuji çektik. Yani fal gibi bir şey. 200 yen atıp bir adet fal çekiyorsunuz. Sonrasında içinden bir şansınızı söyleyen kağıt ve tılsım gibi bir şey çıkıyor. Videoyu çekmeme sebebim ise çeviri için bile olsa kamera kullanmamamızı söyleyen uyarılar olmasıydı. Saygısızlık olmasın diye sanırım. Hepimiz omikuji çektik. Ito'ya biraz iyi ve diğer herkese normal şans çıktı. Oysa ki ne umutlarım vardı. Şimdi Hachimangu'yu görme zamanı. Fakat merdiven bizimkilerin biraz da olsa gözünü korkuttu. Fakat karşımızda Hachimangu. Gerçekten görkemli duruyor. Bu yapının 1063 yılında yapılmış olduğunu düşünmek gerçekten zor. O zamandan günümüze bu güzelliğini koruyabilmiş olması çok şaşırtıcı. Ve bu güzel renkleri yeni gibi hissettiriyor. Burada dilekler var. İnsanlar üniversite sınavlarına gireceği zaman gibi dileklerini buraya yazıyorlar. Merak ediyorum gerçekten etkisini hisseden var mı? Ama belki ileride bir gün ben de denerim. Şimdi Hachimangu'nun içinden çıktım. İnsanlar içeriye girip para atarak dua ediyor. Ben de denedim bakalım. Gerçekleşecek mi? Göreceğiz. Ne dilediğimi söylemem. Gördüğünüz üzere içeriye girerken kamera yasak dedikleri için çekim yapamadım. Fakat çok bir şey kaçırmadığınızı söyleyebilirim. Hachimangu'nun önünde fotoğraf çekilirken birkaç Japon liseli genç İngilizce fotoğrafınızı çekebilirim istiyorsanız dedi. Erkek olan muhtemelen yanındaki kızlara havalı görünmek için ve İngilizce pratik yapabilmek için dedi. Seni anladım genç oğlan. Ama teşekkürler. Biz kendi fotoğrafımızı çekiyoruz.
Burada ise böyle ilginç bir ritüel var. Burada insanlar bu halkanın içerisinden doğru rotayı çizerek yürüyorlar. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Muhtemelen para, sağlık veya şanstır. Bilen varsa söylesin. En son uğrayacağım dediğim yere geldik şimdi. Burada gölet içerisinde koi balıkları ördeklerle birlikte yüzüyor. Birbirleriyle uyum içerisinde yaşıyorlar. Çevredeki ağaçların çeşitli renkleri bizi büyülerken güvercinlerin insanlardan kaçmaması dikkatimi çekti. Sonra James dedi ki güvercinler Filipin'de böyle olsaydı çoktan insanlar bunları pet olarak kullanıyordu. Belki de burada öyle olmadığı için korkmuyorlardır. <laughs> Biz böyle konuşurken adamın üstüne çıktı güvercin. Adam bir anda panikledi. Neden korktular anlamadım. Tam da üstüme konmalarını isterken bir anda biri geldi kondu omzuma. Diğeri de koluma. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Ve şu an kendimi kuş adam gibi hissediyorum. Ördeklerle, koi balıklarıyla daha yakın olmak için geldim, oturdum. Biraz da dinlendim. Şimdi biraz şehrin içerisine halka karışalım. Burada güzel bir dükkan bulduk. Çeşitli özel ürünler satıyorlardı. Fakat biz mor patates kroket denemek istedik. Deneyelim bakalım. Mor kroket lezzetliydi. Japonya'daki diğer kroketlerden tek farkı rengi ve biraz daha tatlı tadı olmasıydı. İçi ise bu şekilde görünüyor. Tatlı patatesi anımsatan bir tadı var. Favorim diyemem ama beğendim. Ito ise her zamanki gibi matcha dondurması yiyor. Şimdi de Kamakura Cider, yani buranın yöresel gazozunu deniyorum. Başlangıçta Sprite'ın aynısıdır kesin diye düşünsem de şu ana kadar içtiğim en iyi gazoz bu olabilir. Çok beğendim. Şimdi ise Kamakura'nın ünlü kurabiyesi olan Hatosabure almaya geldik. Dükkan bu şekilde otantik bir hediyelik eşya dükkanı gibi. Ambalajı ise minimal ve tatlı. Bu kurabiyeyi burada almış olsak da yemeyi unuttuk. Eve döndüğümde ise şimdi yiyorum. Görüntüsü bildiğiniz minimal güvercin çizimi şeklinde. Tadı ise çıtır, lezzetli bir kurabiye. Özel bir aroması yok ama kıtırlığı ve şeker oranı güzel. Şeklini evde yapamasanız da tadını evde yakalamak kolay. O yüzden yiyemiyorum diye üzülmeyin. Üzülüyorsanız da Kamakura'ya gelin, ne diyeyim. Yolda yürürken tahta baskı dükkanına geldim. Burada ünlü ukiyo-e eserlerinin tahta baskısına çıkartıp satıyorlar. Ne zaman görsem büyüleniyorum. Ukiyo-e'yi çok seviyorum. Şimdi ise Kamakura'nın en turistik sokağına geldik. Komachi Street. Burada yürürken çekim yapmak epey zor. Çok fazla insan ve sirkülasyon var. Burada daha çok yiyecek dükkanları, turist çekmeye yönelik hediyelik eşya veya burada gördüğünüz gibi tatlı Shiba kafe var. Hayvanları çok sevsem de böyle kafeleri pek tasvip etmiyorum. Hayvanlar kullanılıyormuş hissi veriyor. Herkes bir şeyler için sıraya giriyor. Bizimkiler ise kroket yemek istedi. Bu ise yine bildiğiniz gibi matcha dondurması gördüğünde affetmiyor. Fakat maçasını çok koymuşlar, boğazına kaçtı ve bugün bir daha matcha yemedi.
Burada ise insan taşıyan arabalı dayı var. Dinleniyor sanırım. Şimdiki durağımız ise Hokokuji Bambu Ormanı. Bambu Ormanı'nı görmeden önce içeride atmosferin tadını çıkarırken bana Türkiye'de böyle bir yer olup olmadığını sordu. Fakat ne kadar güzel doğamız olsa da bu şekilde sahip çıkmıyoruz. Bu nedenle üzülerek hayır demek zorunda kaldım. Ama çok güzel yerler var Türkiye'de. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Tapınağın içinde ağaçlar, yapraklar, çiçekler. Çok güzel bir atmosfer yaratıyor. Burada kocaman bir çan var, solda ise mezarlık var. Huzur içinde yatsınlar. Bambu ormanına girmek için biletimizi de aldık. İçeriye giriyoruz. 400 yen giriş fiyatı biraz fazla olduğunu söyleyebilirim. Ama içerideki atmosfer de çok güzel. Sarı, turuncu, kırmızı, yeşil. Çok güzel bir doğa uyumuyla karşı karşıyayız. Ve şimdi bambu ormanı. Bambu ormanı öyle güzel ve huzur verici ki içerisine girdiğimde sanki başka bir boyuta geçmişim gibi hissettim. Dünyadan doğanın ele geçirdiği bir evrende gibiyim. Bambuların uzunluğu gökyüzünü kapatırmışçasına uzanıyor. Yeşilliği ruhumu dinginleştiriyordu. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Hayatta kaç defa karşısına çıkar bu fırsat insanın bilinmez. Bu yüzden anı yaşamak, hissetmek lazım. Yorulduk ama son bir durağımız kaldı. Son durak Zenarai Benten Shrine. Zenarai'ye giderken arabayı yakın bir yere park edelim dedik. Bir saat bile sürmemesine rağmen 1000 yen para ödedik. İçime oturdu ama yürüyoruz. Otantik mahallede Shrine'a doğru. Shrine'a çıkan yol uzun bir yokuş ve tam kim çıkacak buraya derken bizimkiler gaza geldi. Koşuyoruz. O kadar yorgunluğun üzerine koşan kafamıza sokayım. Ama eğlenceliydi, ne yalan söyleyeyim. Sonunda girişi gördüm. Nefes nefeseyim ama içime sular serpildi. Ama bir yandan da gerildim. Biraz ürkütücü duruyordu doğrusu. Gece burada olmak istemezdim. Buranın girişi bana Dandadan animesinden Turbo Baba'nın tünelini anımsattı. Ama muhtemelen daha yeni izlediğim için etkisinde kaldım. Her şeye Turbo Baba diyorum. Derken Shrine'a bu kapıların ardından geçerek ulaşacağız. Bu kapılardan geçmek sanki çok önemli bir yere giriyormuş hissi uyandırmakta başarılı bir iş çıkarıyor. Shrine içerisinde çokça insan var. Ortam ise diğer shrine'lara nazaran türbe hissi veriyor. İnsanların buraya turistik amaçla değil de sanki inandıkları için geldiğini hissedebiliyorum. Bu Zeniari Shrine'ın en ünlü olayı ise burada hasır kaselere paranızı koyup yıkadığınızda paranızın şanslı olacağı ve sizi zenginliğe götüren yolda yardımcı olacağına inanıyorlar. Ben de bozuk para olmadığı için 10 yen borç aldım. Bu şekilde yıkadım. Sonrasında da cüzdanıma koydum. Belki zengin olurum. Zeniari Shrine'ında dolaşarak Kamakura gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir günde bu kadar çok yer gezmek hiç alışkın olduğum bir şey değil. Ama doyasıya yaşadığım bir gün olduğunu söyleyebilirim.
Yarın ise Fujiyoshida'ya gideceğiz. Fuji Dağı'nı görüp Fuji-Q Highland'e gideceğiz. Yani sıradaki video. Şimdi ise Airbnb'ye doğru yola çıktık. Eve geldiğimizde ise çok açtık. Akşam Yakiniku partisi yapacağımız için pek bir şey yememeye çalıştık gün içinde. Şimdi ise açlıktan ölüyoruz. Hayatımda ilk defa Yakiniku partisini Fujiyoshida'da arkadaşlarımla birlikte tatilde yapmak ayrı ve güzel, keyifliydi. Benim gibi etçil birisi için ise Yakiniku muhteşem bir şey. Türküz bir kere, mangaldır, ettir bizim işimiz. Yaklaşık 1,5 saat boyunca oturup yemek yedik. O yüzden hepsini koyamıyorum. Ama normal şekilde editlemeden paylaşsam mı emin olamadım. Yoksa katıl üyeliği açıldığında katıl üyelerine özel paylaşsam mı acaba? Yemeği yiyip ölümcül şekilde doyduktan sonra oturup birlikte kahve içerek Super Famicom oynadık. Sonra da yatakları hazırladık. Şimdi ise uyku ve videoyu bitirme vakti.